Ya, erkek iş yapmaya odaklı. Yani bir işi yapacak, eline ama sen malzemesini vereceksin. Hani, o malzemenin nerede olduğu, nerede saklandığı, ne zaman çıkacağı falan onlarla hiç ilgilenmiyor. Bir şey yapacaksa malzemesini vereceksin, yapacak. Yoksa onu, hani, sonra da sen toplayacaksın. Ona bırakırsan ne malzemeyi bulabiliyor ne de işini hallettikten sonra malzemeyi ortadan kaldırabiliyor. Eee, o böyle bir dağınıklık erkeğin ama kadın öyle değil. Yani kadın zaten toplumsal rolleri gereği evi toplayıp düzenleyen kişi. Hani, mesela az önce de Mert dedi, hani, yuvayı yapan. Hani, yuvayı yapmak ne demek zaten? Aslında düzenleyen, onu çekip çeviren kişi demek. Yani kadından bu evi, yaşadığı alanı düzenlemesi bekleniyor. Yani sabah hem kalkacak, kahvaltı hazırlayacak, hem çocuğu okula hazırlayacak, eşini işe gönderecek falan derken bir sürü işi bir arada yapması gerekiyor. Yani dağınık bir ev olduğunda, kadın dağınık olsa, bu eşyaları bulamasa yarım saat, bir saat içinde bu kadar işi nasıl yapabilir? Yapamaz yani. O yüzden mecbur, ııı, olarak, hani, toplumsal rolleri gereği düzenli olmak zorunda. Erkeğin böyle bir sorumluluğu yok. Yani kalkıyor, yani kıyafetini ütülüyorsa, yani iyi bir şey, kendi kıyafetini alıyor, giyiyor ve kurulan sofraya oturuyor, kahvaltı yapıyor, işe gidiyor. Neden düzenli olması gereksin?